Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Bir son dakika gelişmesini aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, Karabağ'da on binlerce mayın ve mühimmat bulundu. Bu yerleştirilen mayınlar yüzünden bini geçkin sivil ve asker yaşamını yitirmişti. Azerbaycan'ın Ermenistan'ın işgalinden kurtardığı Karabağ'da iki bin yirmi bir yılında kırk bir bin beş yüz üç mayın ve patlamamış mühimmat bulundu. Azerbaycan Mayın Temizleme Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı Vügar Süleymanov, işgalden kurtarılan Karabağ'da mayın temizleme operasyonları kapsamında iki bin yirmi bir yılında mayın döşenmiş toplam yirmi bin yüz altmış beş hektar arazinin temizlendiğini ve bu arazilerde bulunan kırk bir bin beş yüz üç mayın ve patlamamış mühimmatın da tespit edildiğini açıkladı. İşgalden kurtarılan bölgelerin kalkınma planına göre Karabağ Büyük Dönüş Programı kapsamında hükümetin onayladığı bir önlem planı olduğunu kaydeden Süleymanov, yürütülen çalışmalarda dört bin sekiz yüz seksen piyade ve iki bin üç yüz otuz beş tank savar mayınıyla on bir bin iki yüz beş patlamamış mühimmatın bulunarak etkisiz hale getirildiğini belirtti. Azerbaycan tarafından Karabağ'da mayın arama ve temizleme çalışmaları ANAMA, Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Acil Durumlar Bakanlığı ve Devlet Sınır Hizmeti kapsamında yürütülüyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.